Şimdi daha önce baskısını, daha doğrusu çizimini yapmış olduğumuz abajur modelinin baskı aşamasına geldik. Burada Creality Print uygulamasını açtık. Abajur modelimizi sürükleyip buraya yerleştirdik. Burada çok ayarlarla uğraşmaya gerek yok. Hyper PLA seçeneği açık. Şu an içinde takılı olan bu filament. Plakayı dilimle diyorum. Dilimleme işleminden sonra 64 gram ve 2 saat 41 dakika olduğunu görüyorum. Daha sonra bunu yazıcıma gönderdikten sonra bağlantıyı yazıcıma gönderiyorum aynı şekilde. Bu da 13 gram 24 dakikalık bir çizim olacak. Şu kısımda 53 gram 1 saat 46 dakikalık bir çizim olacak. Evet, bütün çalışmalar tamamlandığında abajur 65 gram ağırlığında, bağlantı 14 ve alt kısım 54 gram olmak üzere toplam 133 gram. Sürelerde görüldüğü gibi toplam 4 saat 52 dakikalık bir üretim süresi. Kabaca maliyetini hesaplayacak olursak sadece filament maliyeti 1,5 lirayla çarparsanız sonucu bulursunuz. Ama burada kablolar, elektrik bağlantıları ve diğer harcamalar hariç olduğu için böyle bir model bu kadar malzemeye mal olmuş oldu.